Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aykut gene bir delilik etti. Parça dükkanı açıyor ha bu yok zamanda.
İnşallah. <laughs>
Bundan sonra Allah'ın izniyle Volkswagen grubunun parçalarını burada satacağız.
Evet.
Kendin pişir, kendin ye işine devam ediyoruz. Gel içeri, gel içeriye bir gezelim.
Perakende satışımız da var.
Dükkanın da hemen yanındayız. Aykut Oto'yu biliyorsunuz.
Artık.
Ha buraya da Sait dönerci var. Karnı az olan yemek tadı bilen. Herkes buraya bilir. Gel içeriye bakalım ne ettik. Aykut ne ettin buralara?
Abi ne ettim? Burada kanal vardı biliyorsun.
Lan.
Kanalı kapattım.
Evet.
Bir banko yaptırdım. Şimdi bunun üzerine kaplayacağım komple. Banko yaptırdım. Rafları aldım. Elektrik tesisatı, asma katı, kamerası. Şimdi yarın bu camların giydirmeleri, üst camların giydirmeleri falan gelecek.
Giydirmesi olacak.
Yan tentenin giydirmesi gelecek. Hangi marka? Emrah abi de işe başlayacak herhalde. Arkaya. Hangi marka? Volkswagen grubu, Porsche, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi, Cupra. Yine biz kendi müşteri portföyümüze de, tanıdığımız bildiğimize de Renault'sunu da ıvırını zıvırını hepsini siparişini çekip getirtme ihtimalimiz olacak.
İnternetten de satacağız arkadaşlar.
Çıkma değil, sıfır.
Diyarbakır'dan da sipariş verebileceksiniz. Ula ha bulara çok para verdin. Yıktın bizi de ya.
Ama abi ne yapayım baksana.
Omurluk değil mi?
Sök, götür, nereye götürüyorsan götür.
Maşallah maşallah.
Burası mal kabul gibi olacak. Buradan malzeme girecek masanın üstünde. Burada sayılacak, raflara dağılacak. Aynı zamanda iade malzeme olursa da e, presiyer gelecek, burada dolduracak, malzemesini alıp gidecek.
İstifi, arşivi. Aynen. Burada kargo bölümümüz olacak burası.
Yani gibi biraz biraz öyle, evet.
<laughs> Üst kata yer ettin.
Üst katı da yer yaptım Allah'ın izniyle. Üst katı da raflarını belli bir kısmı geldi. Onun da rafları gelecek.
Bilgisayarları kurmuşsun kardeşim. G T A var mı bunda?
<laughs> Şey oynayacağız abi.
<laughs>
Counter Strike oynayacağız.
Adem abiye de teşekkür ediyoruz. Bedava bilgisayarlar verdik.
Allah razı olsun.
İnşallah burası tutarsa Adem abi sana para göndereceğiz.
<laughs> Aynen Adem abi.
<laughs> İlk karımızdan bilgisayarların parasını ver.
Tabii Adem abiye yollayacağız. Adem abi buradan sesleniyorum. Faturaları kes. <laughs>
<laughs> Allah'ın izniyle güzel olacak.
Amin inşallah.
Dediğim gibi arkadaşlar yakında böyle yavaş yavaş toparlanıyoruz.
Niyetimiz öyle.
Yakında Diyarbakır'dan, Van'dan, Edirne'den, Tekirdağ'dan yeter ki parça isteyin.
Her yere kargo yaparız.
Zaten elimizden geleni yapıyorduk çıkma parça konusunda yönlendiriyorduk.
Tabii ki.
Şimdi biraz daha işe girelim dedik.
Aynen öyle.
Aykut Allah yardımcın olsun kardeş.
Amin. Amin abi.
<laughs> Biz ancak sana müşterileri getirebiliriz.
Allah razı olsun.
En azından güvenilir yere geldiklerini biliriz.
Varlığınız yeter. Biz malın arkasında olacağız abi.
Dua edin arkadaşlar, bize dua edin.
Allah razı olsun.
Hepimiz kazanalım. Görüşmek üzere. Siz de kazanın, sadece biz demedik ya.
Amin inşallah. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Allah razı olsun.